Selamünaleyküm abilerim, abalam, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biraz yoruldum. Şu anda ineğimiz doğum yapmak üzere. Doğumhanemizin altını temizledim. Sessiz konuşuyorum ki ürkmesin. Altına güzelce samandan yatak yaptım. O yüzden biraz terledim. Saçım başım yapıştı. Nefes nefese kaldım. Hem oğlum inek sağıyor, o yüzden burada değil. Ben de böyle erkete yattım. Sessiz sakin bir şekilde bekliyorum. Hayvanımız yatsa belki doğumu kendisi gerçekleştirebilir. Ama tedirgin şu an ayakta. Onun yatmasını bekliyorum. Etrafı kokluyor. Güvenli olup olmadığını anlamaya çalışıyor. Şöyle hemen arka kamerayı çevireyim. Evet, şu orta padoktaki ineğimiz yakın gebeydi ama ne zaman buzağlar diye bekliyorduk. Biraz önce buraya yem dökmeye geldim anguslarımıza. Yem dökerken baktım suluğu patladı. Hah, yatıyor vallahi çok güzel. Suluğu patlayınca hemen traktörü dışarıya bıraktım. Kürekle altına giriştim, temizliğe başladım. Temizledim. Samanı güzelce yaydım. Bakın samandan rahat edeceğini anlayıp yattı ve orada doğumu gerçekleştirmeye başladı. Ben burada biraz daha bekleyeceğim. Çünkü en sağlıklı doğum hayvanın kendi başına rahat rahat stressiz yaptığı doğumdur. O yüzden şu anda müdahale etmeyeceğim. Ayakları görünüyor. Bir zorluk yaşarsa o zaman gireceğim ve hayvana müdahale etmeye çalışacağım. Kendimle baş edemezsem hem oğlumu arayacağım. O da zaten hemen gelir. Ama ümit ediyorum ki kendisi buzağlayacak. Meraklılar geldi hemen. Nasıl buhar atıyor. Hayvanlarımızın altı ıslak olmamakla birlikte gübre birikti. Normalde bugün temizlik günüydü. Ancak başka işlerimiz olduğu için burayı temizlemeye yetişemedik. O yüzden nasip olursa yarın burayı yine otuz beşlikte girip temizleyeceğiz. Islak olmadığı için şu anda hayvanlara bir sorun teşkil etmiyor. Bakın. Öyle sulu gübre değil. Hayvanlar rahat rahat yatabiliyor. Ama yine de böyle yatmalarına gönlümüz razı değil. Yarın temizleyeceğiz. Şurada Doğum başladı. Çok az daha bekleyeceğim. İnsan ister istemez sabırsız oluyor bu durumlarda. Çünkü hayvan zorlanıyor ve içerisinde buzağı çok uzun süre kalırsa suluk patladıktan sonra buzağı için sıkıntı oluşturuyor. Ciğerleri açısından. O yüzden çok değil, biraz daha bekleyeceğim ama olacak gibi bir doğum. <laughs> Bak şu da videoyu nasıl sabote ediyor ya. Arkadaş bir çekil işte oradan. Video çekiyoruz şurada. Biraz daha kafası falan gelsin. Şuradan usulca aşağıya inip daha yakından bir doğum videosu çekeceğim arkadaşlar. Benden ürküp ayağa kalkmasından korkuyorum. Çünkü ayağa kalkarsa hayvan ıkınamaz, zorlayamaz. Bu da buzağının geç doğması demek. Yattığı yerden rahat bir şekilde ıkınıp zorlayabilir. Yanına gidip müdahale ettiğimde de ayağa kalkar mı diye korkuyorum açıkçası. Yoksa şimdiye kadar çoktan gidip çekmiştim. Görüyorsunuz değil mi? Beyaz beyaz ayaklar arkadaşlar. Şurada bakın. Hadi kızım. Biraz daha. Meraklılar hep etrafına toplandı. Koca boğazlar da hiç umurlarında değil. Yemlerini yiyorlar. Evet, inek zorluyor. Şu an tam bilemiyorum bu düve mi yoksa ikinciye mi doğuruyor? Yaş küçük olduğunu biliyorum ama biliyorsunuz ben Haziran ayından beri çiftliğimizdeyim. Ondan önceki hayvanların secerelerini çok fazla çıkartamıyorum. Değil mi lan? Şöyle gittiğimde hiç olduğu yerden kalkmasa var ya, o kadar güzel bir doğum olacak ki. Ama gidince korkup kaçar diye, ayağa kalkar diye yanına da gidemiyorum. Şöyle yavaşça yanına gitmeyi deneyelim bakalım. Kendimi yaban hayatında belgesel çeken bir belgeselci gibi hissediyorum şu anda. Tek ümidim hayvanın yattığı yerden kalkmaması. Bunu çok istiyorum. Yattığı yerden kalkarsa çok üzülürüm.
Burada da ters ışık var ama. Telefonu şuraya koyayım. Videoya devam edeceğim. Evet, daha fazla bekleyemeyeceğim artık. Gidip çekeceğim buzağı şimdi. Bismillah. Maşallah. Hoş geldin. Kızım hoş geldin. Evet. Hadi bakalım. Kaldır kafayı. Nefes al. Çek bakalım ciğerlerine oksijeni. Hadi. Çek ciğerler oksijeni. Çek. Maşallah sana. Hadi kaldır bir kafayı. Ciğerlere bir oksijen çek bakayım. Bakayım hemen. Evet, bir dişimiz oldu. Maşallah sana be. Nefes al. Evet, biraz ağzını yüzünü temizleyeyim seni. Şöyle. Evet. Hoş geldin. Çelik çiftliğine hoş geldin. Nefes alabiliyor musun? Aferin. Aferin. Böyle. Evet, çok güzel. Şimdi seni buradan daha kuru olan, daha samanlı bir bölgeye almak istiyorum. Ve aldım. Evet, çok güzel. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sevimli bir angus dünyaya geldi. Bir kızımız oldu. Bu heyecanlı bekleyiş. Evet, annenin yavrusuna temas ettiği ilk an. İçgüdüsel olarak yapması gereken şeyi yapmaya başladı. Şu an bu yalama hareketi buzağının kuruması için, kaslarının çalışması için gerekli olan bir eylem, içgüdüsel bir hareket. Anne de bunu gerçekleştiriyor.
Angus tanıtım videolarımızda da söyledik. Anguslar gerçekten annelik içgüdüsüne sahip. Annelik içgüdüsünün yüksek olduğu hayvanlar. Mesela bu bir şarole olsaydı yüzde elli yüzde altmış ihtimalle yavruya dönüp bakmayacaktı bile. Kalkıp dışarı çıkmaya çalışacaktı. Ya da yem yemeye gidecekti ya da bir şeyler bir şeyler işte. Ama Angus Angusluğunu yapıyor. Şöyle burası ıslandı. Tamam. Lan bir sakin ol ya, hemen ne bu kalkma merakı. Bir sakin ol bakalım, biraz kendine gel, annem bir yıkasın. Saman da her yerlerine yapıştı ha. Aferin sana güzel kız. Ama oğlum bu buzağı görünce gayet mutlu olacak. Çünkü bu bir sürpriz yani. Tamamen benim şansıma burada yem vermeye gelmem. İneğin doğuracağını görmem benim şansımaydı. Gel şu yüzünü bir temizleyelim gel. Şu samanlardan temizleyelim, gözüne falan gitmesin gel. Ay. Hapşur. Hapşur bakalım. Aferin. Gözüne saman gitmesini istemeyiz. Ha. Tamam sana. Aferin sana. Çok güzel. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Maşallah diyelim. Doğum olması gerektiği gibi oldu. Annenin yapması gerektiği gibi yapıyor anne. Her şey gerçekten olması gerektiği gibi. Bu da beni çok mutlu ediyor. Kanalımızda bir doğum videosu vardı. Orada ben gelen linçlere dayanamayıp O videoyu kaldırdım. Umarım buna da linç gelmez. İşte çok pismiş. İşte biz hayvana hiç acımıyormuşuz. Bunlar bizim canımız ya. Biz bunlara nasıl kıyıp acımadan hareket edelim, nasıl üzelim? Şuna bak, samana belendi. Ama güzel, kuru, temiz. Değil mi tatlı buzağı? Anne şimdi onu yalayacak. Üzerinde saman maman hiçbir şey kalmayacak. Gel bakalım. Ben de yardım edeyim annene, gel. Ya şuna bak ya. Afrika savanalarında kendiliğinden yabani bir şekilde doğmuş antilop yavrularına benziyor. Hemen ayaklanmaya çalışıyor. Hemen kendine gelmeye çalışıyor. Ki geliyor da. Gerçekten angus bakmanın, angus hayvancılığı yapmanın çok güzel bir olay olduğunu burada bir kere daha hatırlatmak isterim. Dediğim gibi hayvan buzağısını kolay bir şekilde doğurabiliyor, gördünüz. Daha sonra küçük boyutlarda doğan buzağı çabucak büyüyebiliyor, çabuk ayaklanabiliyor, hantal olmuyor, pratik oluyor falan. Annelik içgüdüleri oluyor. O yüzden <laughs> kulağını yiyecek. Bak bak kulağını nasıl temizliyor. Rahat bırak hayvanın kulağını. Rahat bırak kulağını. Ya git, deli misin? Yiyeceksin kulağını. Bırak. <laughs> Allah Allah, taktı ya. Koparacak kulağını. Bırak kulağı, bırak. Kulağı bırak. Oraya takıldı o. Gayesi yalamak. Ha şimdi bıraktı. Telefonda boka düşürdük. <laughs> Ama gayet doğal, gayet güzel açılarda güzel bir video yakaladık. Değil mi lan? Şimdi burada bunları birazcık rahat bırakacağım. Hayvan buzağısını yalayacak, kurutacak. Daha sonra geleceğim ve annesine emzirmek için buzağıya yardımcı olacağım. Şimdi gitmem gerekiyor. Çünkü daha bir makine daha yem karmam lazım. Bayağı geç kaldım. İnsanlar merak eder. Şimdi videoyu burada durduruyorum. Hava çok karanlık olmazsa, yetişebilirsem buzağıyı da emzirirken size görüntüler çekerim. Yanımda GoPro yoktu. O yüzden telefonla çektim. İnşallah bir titreme, bir ses sorunu olmamıştır.
Evet, anne kız bunları burada bırakıyoruz ve gidiyoruz. Yemi götürüyor. Emmi oğlum orada bir şeylerle uğraşıyor. Muhtemelen geç kaldım diye bana kızmıştır o. Şimdi buzağımızın olduğunun müjdesini vereceğim. Bakalım ne tepki verecek. Önüme de ezme çuvallarını attım samanlıktan. Danalara vermek üzere ezme götürüyorum kepçenin içerisinde. O yüzden böyle havada kalkık. Emmi oğlum karayolu işçileri gibi turuncu giyinmiş. Bak neredesin ne sen diyor. Uyuz diyor bak.
Ne yaptın? Macera yaşadın herhalde.
Nasıl macera?
Bilmiyorum.
Macera yaşadım bir, biraz.
Ne yaptın lan?
Kızımızın adına ne koymak istersin?
Angus doğurdu mu?
Ha, evet bu
Ben de dedim bir kardeşim herhalde doğurtturuyor.
bu ellerle.
Maşallah.
Aklına mı geldi?
Gördüm onu doğurtturacağını da.
Ne zaman gördün?
Bugün dedim bu doğru.
Ha, doğuracağını gördün.
Ha yemeği yiyen giden bakayım diye düşünüyordum.
Evet.
Ondan sonra sen bakmışsın.
Ye, yemi dökmeye girerken bir baktım suluk patlamış.
Oo.
Başında bekliyor.
İyi lan.
Hemen montu çıkardım. Ke, e, küreği elime aldım. Orta padoğu tertemiz temizledim.
Temizlik yaptın. Vay.
Altına bir çuval saman yığdım.
Ben de şunu yapıyordum.
Evet, söktün ha.
Doğuracak ya. Hayır, o bıçak kırık.
Hı.
Ucunu vidaladım. Şimdi yemi dağıtımda giden padoğu temizleyen gece doğru diye.
Bunu düşünüyordun ha.
Onun hazırlığını yaptım da vallahi iyi sen doğurtturmuş.
Kalbine doğduydu. Evet, ondan sonra belgeselci gibi usul usul bir sunum yaptım.
Evet. <laughs> Allah Allah.
Evet, ondan sonra gittim. Telefonu güzel bir yere yerleştirdim. Buzağının kafası geldiydi zaten. Usulca tereyağından kıl çeker gibi aldım.
Kara mı?
Dişi upuzun kara bir buzağı.
Maşallah.
Kuruladım. Şimdi de ayakta dikiliyor. Birazdan gidip emzireceğiz. Bu yeme ihtiyacımız yok şu anda değil mi? Çekivereceğiz.
Şu anda şu iki hayvana doğurmuş galiba, gözün aydın.
Ne olmuş? Ne ettin lan?
Niye benim günahımı aldın? Uy uyuz
Uyuz.
Bu dedi uyuzlamıyordur dedi.
muyuz diye. Ebelik yaptım oğlum.
Hangisi doğdu?
Ben dedim bir, başına bir iş gelmiştir dedim.
Angus mu?
Ya.
Angus mu doğurmuş?
Angus doğurmuş. Baktık ya bugün beraber.
O ikinciye mi buzağısı bu?
Hayır. İlk.
İlk buzağısı.
İlkine mi?
Ha.
Zerre. Ben ilkine mi ikinciye mi tam karar veremedim.
Ha böyle cubuna. kırk beş numara. Kulak numarası.
Güzel, o zaman hep birlikte gidelim.
Gidelim.
Nasıl emdi mi?
Oha, daha yeni doğurdu.
Hemen öyle memeyi falan yapıştı.
Yaladı, kuruttu.
Biz gibi değil ki hemen böyle çıkar çıkmaz.
Ben yem kardım. Yem şımarma gülüm.
Amin.
Tamam.
Tamam, o zaman çiftliğe geçiyoruz.
Ha.
Evet, yemimi kardım geldim. Dışarıda makinede karılıyor. İçerisine yoncayı, silajı attım. Ve geldiğimde görmek istediğim manzara buydu. Size anlatmaya çalıştığım şey de buydu. Bu kadar hızlı doğup bu kadar hızlı ayağa kalkabilen, bu arada maşallah diyelim, ben nazara çok inanıyorum.
Bizi seven çok insan var biliyorum. Ama istemeden nazarları değebilir. O yüzden maşallahınızı alırım. Demek istediğim buydu. Afrika'da, savanada bir antilop yavrusu dünyaya geldiğinde bu kadar kısa sürede ayağa kalkıyor. Ve bunlarla yarışan anguslar bu şekilde hızlı bir şekilde ayağa kalkıyor. Kaç dakika oldu? Yaklaşık on dakikada karmışımdır yemi. on dakika içerisinde maşallah uzun boylu bir kızımız olmuş. Annesi biraz daha yalayıp kurutacak bunu. Muhtemelen karnı epey aç. Ağız sütünü aç olmasa da zaten emzirmemiz gerekiyor. Kolostrum sıvısı da deniliyor bu ağız sütüne. İlk doğumda bu sıvının mutlaka buzağıya içirilmesi gerekiyor. Bu sıvı çok yoğun miktarda protein içeriyor. Süte göre bayağı bir koyu bir sıvı. Bu bol proteinli ağız sütünü, kolostromu buzağımıza içireceğiz. Videoya burada son vermek istiyorum. Başarılı bir ebelik, başarılı bir bekleyiş ve sonucunda böyle güzel bir mutluluk. Gerçekten çok mutlu oldum. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Çelik çiftliğiyle kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.